Stres altında olmayın. Derin bir nefes alın ve soruları çözmeye başlayın. Liselere geçiş sınavı LGS'ye çok az bir süre kaldı. Sınava sayılı günler kala eski LGS şampiyonlarından sınava gireceklere önemli ipuçları var. Uğur Okulları öğrencisi Ada Kaderoğlu 2020'de Türkiye birincisi olduğu sınava hazırlanırken günde 120 soru çözdüğünü söyledi. Ama önemli olan çok çalışmak değil verimli olmak diyen Kaderoğlu şu önerilerde bulundu. Günlük çözülmesi gereken soru sayısı her öğrencinin birikimine ve altyapısına göre değişiyor. Ben sınava hazırlanırken ders tekrar yapmayı ve kendime zaman ayırmayı ihmal etmedim. Ders çalışmak dışında dışarıya çıktım, yürüyüş yaptım, oyun oynadım, ailemle vakit geçirdim. Kısacası sınava hazırlanırken sosyal hayatımdan da ödün vermedim. Her zaman ikisini dengede tutmaya çalıştım. Bence çok çalışmak değil, planlı çalışmak önemli. Sınava sadece 3-4 gün kaldı ve arkadaşlarımın neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Bu sürede verimli çalışarak varsa eksiklerin giderilmesini öneririm. Planlı çalışın ancak kendinize zaman ayırmayı da unutmayın. Beslenme ve uyku düzenine dikkat edin. Spor yapın, müzik dinleyin, ailenizle ve sevdiklerinizle zaman geçirin. 2022 LGS şampiyonu İrem Dönmez, soruyu hızlı ve doğru anlamanın zaman kazandırdığını, bunun da motivasyonu arttırdığını söyledi. Dönmez, sınav esnasında her dakika %100 odaklanamayabilirsiniz. Tabii ki dikkatinizin dağıldığı anlar olacak. Ben şahsen böyle durumlarda 10-15 saniye mola verip nefes alıp sınava devam ettim ve çok faydasını gördüm diye konuştu. Geçmiş yılların sorularını çözün. Bahçeşehir Koleji İzmir 50. Yıl Fen ve Teknoloji Lisesi öğrencisi olan 2019 LGS şampiyonu Ahmet Öner Erkenci ise geçmiş yıllardaki soruları çözme tavsiyesinde bulundu. Ben son bir hafta Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı soruları çözmüştüm. Sınava giriyormuşçasına bir disiplinle. Geçmiş yıllarda çıkan soruları çözmek son aşamada yapılacak en verimli çalışmalardan biri. Konu tekrarını da aksatmadım. Çünkü hiçbir şey yapmazsam bildiğimi unuturum gibi bir hisse kapılmak istemedim. Sınav başlamadan derin bir nefes alın. İstanbul Erkek Lisesi'nde okuyan 2020 şampiyonu Sude Yılmaz, kulağa klişe geldiğinin farkındayım ama sınava girecek öğrenciler gerçekten stres olmasınlar dedi. Son haftayı denemelere ve sözel dersleri tekrar ayırma önerisi yapan Sude Yılmaz şunları söyledi. Olacakları söylüyorum. Sınav kağıdı dağıtılmaya başladığı an büyük bir heyecan duyacaksınız. İşte o an sakin kalın, derin bir nefes alın ve soruları çözmeye başlayın. Sonra zaman su gibi akıp geçer.
Kitapçıkları sırayla bitirin. 2022-2020 LGS şampiyonu Erciyes Anadolu İmam Hatip Lisesi Kayseri öğrencisi Ahmet Faruk Yurdakul ise şu tavsiyelerde bulundu. Kitapçığı açtığınızda bildiğiniz yerden soru geldiğini görmek motivasyonu çok arttırıyor. Ayrıca biliyorsunuz ki kitapçığı açtığınızda karşınıza çıkan ilk ders olan Türkçe çok zaman alıyor. Türkçeden başlayıp sırayla gitmek zaman kontrol açısından faydalı olur. Bir o dersten bir o dersten çözmek aralardaki soruları gözden kaçırmanıza sebep olabilir. Son günü sakin ve huzurlu geçirin. Galatasaray Lisesi'nde öğrenim gören 2020 şampiyonu İlayda Çavdar ise son gününü dinlenerek geçirdiğini söyledi. LGS'ye gireceklere de bu yönde öneride bulunan başarılı öğrenci şöyle konuştu. Ben LGS'ye bir gün kala birkaç motivasyon videosu izledim. Arkadaşlarımla görüntülü konuştum, boyama yaptım, balkonda oturup dinlendim. Kısacası sakin ve huzurlu bir gün geçirdim. Ayrıca gerekli tüm belge ve evrakları kontrol ettim. Akşam ise 9.30-10 civarında yattım ve şanslıyım ki hemen uyuyabildim. Siz de buna benzer bir gün geçirmenizi tavsiye ederim. Sınavdan bir önceki akşam ne çok erken yatın ne de çok geç yatın. Normal yattığınız zaman da yatarsanız sizin için daha iyi olur.